Ramazan bayramına sayılı günler kala çarşıdaki yoğunluk da devam ediyor. Bayram için vatandaşların en çok tercih ettiği çikolata yüksek fiyatıyla cep yakarken, piyasada ucuza satılan ürünler ise içerdiği margarin yağı, glikoz nedeniyle ileride sağlık sorunlarına sebep olabiliyor.
Yoğunluk daha kısa süre oldu bu sene. Tatile giden çok fazla oldu. Bir de fiyatlar tabii her şeyin başında. Çikolata fiyatları çok yükseldi ama bu bütün dünyada olan bir şey. 1000 liradan aşağı yiyebilecek kaliteli bir çikolata yok. Ağız tadıyla yemek istiyorlarsa, gerçek çikolata yemek istiyorlarsa bu fiyatların altına pek düşmüyor. Kaliteli çikolata kakao yağından ve kakao şeyin çekirdeğinden mamul olduğu için lezzeti, tadı farklı olur. Onu zaten ağız kendiliğinden anlıyor. Herkes bütçesine göre tercih yapıyor. Kokolin dediğimiz margarinli çikolatayı da alan var ama iyi bir şey isteyen tabii ki kakao yağlı çikolatayı tercih ediyor. Müşterilerimize tavsiye, iyi bir şey istiyorlarsa az alsınlar, kaliteli çikolata alsınlar. Lezzet çok fark ediyor.
Bir tane oynamaz Kemal abi, bir tane.